Bismillahirrahmanirrahim. İşte biz ayetleri beyan eder ve halden hale çeviririz ki Mekkeliler sen ders görmüşsün, çok okumuşsun desinler. Biz Kur'an'ı anlayanlara beyan eder ve açıklarız. Rabbin tarafından sana vahyolunana tabi ol ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'a ortak koşanlardan yüz çevir. Eğer Allah dileseydi onlar Allah'a ortak koşup müşrik olmazlardı. Biz seni onlar üzerine bir gözcü yapmadık. Sen onların üzerine bir vekil de değilsin. Müşriklerin Allah'tan başka taptıkları putlara sövmeyin ki onlar cehaletle tecavüz ederek Allah'a sövmesinler. Her ümmete böylece amellerini süslemişizdir. Sonunda dönüşleri Rablerinedir. O vakit kendilerine ne yapıyor olduklarını haber verecektir. En'am suresi 105-108. Ayetler. Allah Teala buyuruyor ki biz Kur'an'ı anlayanlara beyan eder ve açıklarız. Anlaşılan o ki Kur'an'ın muhatabı sadece Allah Resulü değildir. Muhatap Allah'a ve Resulüne iman edip onun yolunda gidenlere beyan edileceği açıktır. Kur'an-ı Kerim'de müşrik diye hitap edilenler günümüzde kitabı kısım kısım yapıp bir ayeti alıp ona göre hüküm çıkarıp onu piyasaya sürenlerdir. Halbuki bunu da yaparken düne göre verilen hükümleri ümmeti Muhammed'e sunmaları bunların kitap ehli olmalarından kaynaklanmaktadır. Çünkü İmam-ı Azam'a ve daha önce gelmiş geçmiş meşayihe verilenleri bugün okuyarak Kur'an'dan, Sünnetullah'tan hükümler çıkararak taraftarlarına aktarmaları, kendi inanmadıkları halde taraftarlarının inanarak doğru yoldan çıkmasına sebep olmaktadır. Çünkü Kur'an'da kitap ehlinin ekseriyeti şüphe içerisindedir buyruluyor. Şüphe de küfre yakın günahtır. Bundan dolayı alim geçinenler düne göre bugünü dizayn etmek istiyorlar. Böylelikle ümmete yanlış hükümlerle uydurulmuş bir din ortaya koyuyorlar.
Ey akıl sahipleri! Resulullah Efendimiz ahir zamanda ümmetimden yalancı ve deccallar çıkar. Halkı irşat ediyor görünür. Hakikatte dini şeriattan alıkoyar. O devrin en kötü adamları din adamları olur. Bütün fitne fesat onlardan çıkar. Sonunda da en büyük zararı onlar görecektir buyruluyor. Çünkü Kur'an her asra göre beyan edilir. Yani o asrın ihtiyaçları göze alınarak uygulamalarla yeniden hal değişikliğine gidilir. Bu değişiklikler o asrın imamına bildirilir. Resulullah Efendimiz ben ümmetimin aynasıyım. Allah'tan gelen yansımalar Resulullah'a, Resulullah'tan da imamlarına, imamlarından da cemiyetlerine aktarılarak Allah'ın emri an itibariyle topluma haberdar edilir. Çünkü İslam kör din değildir. Cenab-ı Allah buyuruyor ki ben hiçbir kavme uyarıcı bir peygamber göndermedikçe, onların diliyle onlara aktarmadıkça onları helak etmem. İşte bundan dolayı ki vel asr imamına tabi olmadan ahirete intikal edenler cahiliye döneminde ölmüş gibidir. Peki peygamberleri Allah seçiyor da onun varisi ve varislerini kim seçiyor? Çünkü bugün helvadan putlar yapılarak altına yediler, yani yönetimler oluşturularak ortaya konan yapılar Allah'ın seçtiklerinin dışındaki yapılardır. Ey akıl sahipleri! Nefsini bilen Allah'ını bilmez mi? Düşünün, iyi düşünün. Bir Kadir gecesini daha geride bıraktık. Paylaşılan mesajlara bir bakınız. Tamamen yanlış ve doğruları içermeyen mesajlardır. Kadir gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Lakin her geceyi kadir bileceksin. İbadetlerin en eftali az ve devamlı olanıdır. Az verip de çok şey istemeyiniz diyen Allah değil mi? İster inanalım, istersek inanmayalım, bu hakikati değiştirmez. Bu devrin imamı olan ahir zaman Mehdisine itaat etmedikçe bu verilen müjdelerin hiçbir hükmü olmaz.
Çok çalışıp boşa yoruluruz. Ey akıl sahipleri, düşünün, iyi düşünün. Aldatanların peşinden olmayınız. Resulullah Efendimiz aldatan bizden değildir. Kim ki benim yolumda giderse o bendendir. Soyuyla, sopuyla övünenler benden değildir dedi. Bütün insanlık Adem'in soyundan değil mi? Allah indinde takvaya en yakın olan, takvaya uygun olan hal ve hareketlerde ömrünü tüketenler Allah'a en yakın olanlardır. Yine tekrar ediyoruz ki cedelleşmeyi terk edip dosdoğru namazı kılanlardan olmadıkça o namaz suratımıza paçavra gibi çarpılacak. Elma yol, pürüzsüz yol.